Evet merhabalar bugün. Başlıkta da gördüğünüz gibi yılbaşı özel 3 korku oyunu oynayacağız. Uzun zamandır zaten bu içeriği yapasım vardı. Yılbaşının yaklaştığını gördüm. Ben de fırsat bilerek işte çekiyorum o videoyu. Bu serinin devam etmesini isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Bakacağız. Zaten indie bir korku oyunu. Grafiklerden görebiliyorsunuz. Bu müzik ama biraz <laughs> rahatsız etti beni. Bu arada bayağıdır video çekemiyordum. Çünkü sınav haftasına girdik biliyorsunuz ki. Artık video atabileceğim. Ha, Q'ya basarak ne yapmamız gerektiğine bakabiliyoruz. Billy'nin hediyesini teslim et diyor. Sen misin Billy? Abla sen... Wow, düşürmüyor mu ya? Burada polisler var. <laughs> Niye bilmiyorum. Ha, haritada var mı sana sarı bir tane? Dur. Gidelim oraya. Şuradan geçelim. Haritadan yeni gördüm ya. Buradan gideceğiz. Bastım. Aa, yumruk atabiliyorum. Şu avluyu dövebilir miyim? Dövemiyorum galiba. Polisin olduğu yere bakalım. Bu müziği kapatamıyoruz mu acaba? <laughs> Ya çok saçma bir müziği var çünkü. Metro yoluna bir adam kaçmış. Ona mı bakacağız artık anlamadım ama. Metro nerede? Şurada galiba. Biz niye gidiyorsak abicim? Biz polis miyiz ya? Neyse bakalım. Aynen Subway dedi burası. Giriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Müzik niye gitti abi? Bu arada sağ tıkla zoom yapabiliyorum. Merry Christmas diyor. Burada da aynı. Oha! Ha bu film herhalde. Aynen. Filmin posteri. Buradan geçiyorum. Sol sesi var. Aa, müzik var. Ananı. Aa. Ulan sinematik değilmiş hala orada. Dur. Bu kapatamıyorum. Şu taraftan doğru gideceğim. Bir dakika abi. Burada tuvalet, burada bir şey yok. Niye buraya girdim bilmiyorum. Lan normal yürü git. Ben bunu dövebilir miyim acaba? Yumruğum var sonuçta. Şöyle gitsem. Aha, fenerim varmış lan. Gidiyorum al. Buradan girerim herhalde. Girdim. Kan var. Abi ben bunu ne yapıyorum abi, dur. Bir tane ceset var. Buna bayağı tecavüz etmişler burada. Şuradan gitsek. Ne taraftan gideceğiz ya? Aha levye. Ne oluyor? Vallahi ses var. Ses var. Ananı s**eyim! Ses var! Bir dakika dur. Anlaşabiliriz. Geliyor mu?
Gelmiyor lan. Ya da ben çok hızlıyım bilmiyorum. Kurtuldum. Dur. Stamina biraz artsın. Şu milleti kapatak abi ya. Ha? Ya gelirse duyarız. Burayı kıramıyorum. Şu taraftan gideceğim. Şerefsize bak abi. Hu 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 yapıyor. <laughs> Buradan yol var mı lan? Ha var. İnşallah doğru gidiyorum. Biz aynı yere gidiyoruz lan. Ben buradan geldim sanki. Ben bu levyeyle burada Noel Baba'yı vurabilirim. Bayağı çünkü vurma animasyonu var. Ben buradan geldim oğlum. Ha yok başka yermiş. Tamam. İyi vurmuşum ha levyeyi. Vallahi. Şans oldu biraz ama. Devam ediyorum buradan. Abi Noel Baba böyle biri değil ya normalde. Bize hediye vermesi lazım. Stamina olmasa biraz daha az korkacağım ama hani stamina bitince o çaresizlik biraz kötü ya valla. Görüşürüz kardeşim, kendine dikkat et. Ses nereden geldi? Vallahi bir yerden ses geldi ama. Dur bakalım. Aa mavi bir işaret var. Gidelim oraya. Abi gene bir... Oo balta verdi. Onu satayım dur. İşler değişiyor şu an. Noel Baba gel lan. Hah merdiven var. Köprünün üstünden çıkma yeri. Abi biz nereye gidiyoruz şu an ya? Acaba oyun bizi Noel Baba ile vs attıracak mı? Çok güzel olur bu arada. Ve ben bu indie korku oyunlarının grafiklerine bak çok kez söyledim ama bayağı seviyorum yani. Şu ortam güzel bence. Aynen sarı bir işaret çıktı. Tamam Allah'ım doğru gidiyorum ya sonunda. Burada gene bir yer var. Abi bir anda çıkmasın da önüme. Bak gene ceset var. Abi silah var. O fener de var. Gerçi fenerim vardı benim ya. Lan polis ölmüş. Demek ki polisin silahı. Var mı başka? Levye var. Levye almayacağım bu sefer. Silah var oğlum çünkü ya. 8 tane mermim var. Mermi arayalım. Aa var bir tane daha. Başka? Burada bir şey yazıyor. Çöp günü yazıyor. Ne alaka anlamadım. Noel Baba gelsene lan. Korktun mu ha? Şerefsiz korktum. Bu arada bu maviler galiba itemleri temsil ediyor. Hani levyedir, baltadır, silahtır falan. Yeşiller de mermileri. Tamam. Bulduk. Sarı bir işaret. Ondan. Aa geliyor. Aa vallahi vs atıyoruz. Dur. Kafasına vuruyorum. Dur. Gelme lan. Uf. Uf. Aa vurmuyor ki bana. Oo, öleceğim dur. Öldürdüm lan. Vallahi öldürdüm. Santa'yı öldürdüm. Da Santa kim oğlum? Sağ ol, sağ ol. Senin de kutlu olsun da. Bu kadar mı? Abi cidden bu kadar mıydı ya? İlk oyun bayağı iyiydi. Şimdi ikinci oyuna geçebiliriz. Evet ikinci oyunumuza geldik. Yine bir indie korku oyunu gördüğünüz gibi grafiklerden anlarsınız. Arkada bu arada Jingle Bells'in müziği yani ritmi var. O da biraz hoş olmuş. Lafı uzatmadan başlamak istiyorum. Bakalım bunda nasıl bir Noel Baba var. Ha burada hikaye anlatıyor. Geç burayı. Gerek yok.
Vay bak güzelmiş bu. Şu gitarı çalmak istiyorum biraz. Mükemmel bir şey ya. Burada güzel bir aynamız var. Burada not var. Bize çadır almışlar. Doğada kalmamız için biraz. Kafa dinlemek için. Ona gideceğiz galiba. Bu ne? Alamıyorum. Tamam buralarda bir şey yok. Dolapta bir şey var ama gene yok. Işığı kapatabilir miyim? Kapatmayacağım. Çok karanlık oluyor. Abi şu evin güzelliğine bak ya. Bunu ne yazıyor burada? Yılbaşı gecesi bir genç bir adam kaybolmuş. Aranıyormuş. Biz de bunu görmemize rağmen şimdi dışarı çıkacağız. Çok mantıklı hareketler yapıyoruz valla. Hamburger var da burada ne alakası var bilmiyorum. Bu ne lan? Burger. Tamam yapmayacağım bir daha ya. Git biraz dışarı çık diyor. Ama ayı göründü mü korkma sakın diyor. Bayağı ayı varmış demek ki. Donatları yiyemiyor mu ya? O kadar koymuşsunuz. Tamam bunları artık araştırmayacağım. Zaten bir şey yoktur muhtemelen. Bir dakika. Bir şeyler sipariş et diyor. Bilgisayardan. Ne alayım? Bunu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım. Tamam mı? Tamam herhalde. Aldım. Şimdi görevim ne? Aa geldi vallahi lan. Onu satayım. Ha bunlara takacağım. Oha çok mantıklı. Değil aslında ama güzel. Bunları şuralara takacağım. Ama evi süsleyeceğim işte ya mantıken. Işıkları kapat ve uyu diyor da ben onları koyup uyuyacağım. Bu da benim olsun ya. Aa şey yatağa koyabiliyorum. Yatağın yanına daha doğrusu. Şimdi ışıkları kapatacağız. Şurayı da kapatalım. Abi mükemmel bir ortam var şu an ya. Vallahi var ya. Bitmesin istiyorum oyun. Eve uyuyoruz. Bir 6 saat falan uyuduk ya. İyi uyuduk ya. Ses mi geldi? Dışarıdan ses geldi dedi. Işığı aç, ışığı aç, dur. Açamıyorum. Ananı! Lan ne oluyor? Vay vay. Gene kar var etrafta. Olması gerekenlerden ben niye şaşırıyorsam. Sesin gittiği yere gideceğim galiba. Bu sefer limit yok. Koşma limiti. Çok mutluyum o yüzden. Ben kamp yerine gideceğim değil mi? Doğru. Şöyle gideceğiz. Abi bu karlar niye bu büyümüş lan? Gerçi dağın başındayız lan normal. Geldik kamp yerimize. Yakabilir miyim bunu? Yakamam. Valla notta ne yazdığını pek anlamadım ama hediye ile alakalı bir şey. İnşallah doğru gidiyordur abi. Yani kafamın karışmasını istemiyorum ya. Birden fazla... Ananı! O ne oğlum? Noel Baba'nın boyu kaç? Yani 2,5 metre herhalde. Konuşmayı unuttum ya.
Ses geliyor. Lan Jingle Bells ama çok kalın sesli. Ayı müzikler olur ya böyle. Gene bir not mu var abi? Göremiyorum ki, öyle piksel koyun. Ana köpek var da. Yani öyle bulanık ki göremiyorum köpeği cidden. Oha, gözcü kulesi var. Bakalım burada ne varmış. Oha, böyle mi çıkacağım? Ulan zıplaya zıplaya çıkıyorum. Ulan şunu var ya bir şey zannettim ya. Abi dışarıdan gelen sesi araştır diyor yani. 3 yere de gittim ben, ne yapacağım ki? Abi yok, geçemiyorum. Vallahi geçemiyorum ya. Saçma bir oyun oğlum bu. Üçüncü ve son korku oyunumuz olan Santa's Home adında bir korku oyunu daha oynayacağız. Yine indie bir korku oyunu. Allah kahretsin artık ya. Ama arkasındaki chill müzik bayağı iyiymiş. Başlayalım bakalım. 25 Aralık 2002 saat 1. Ama gece 1. Kapımız çalıyor. Bu arada oyunun grafikleri biraz değişik. Yani piksel değil bu <laughs> sefer. Nasıl oluyor bilmiyorum. Çok karanlık oğlum ev. Dur şunu aç. Hah. Evet, bu nottan çıkaracağımız özet. Santa galiba bizi sike çıkıyorum bakalım dışarı. Oğlum ben apartmandayım da bu nasıl bir ev oğlum, küçücük. Dolapta bir şey yok değil mi? Aa, bu ne? Ya bir dakika, bu ev mi? İşte, oğlum bu ne? Bizim Zoe bu. Abi Noel Baba çok korkunç bir şey ya. Bak hep böyle resimler çizmiş. Biz babayız galiba, aynen bak şu en sağdaki biziz. Mavili olan. Tamam, burayı da açalım. Işık lazım abi ya. Daha bu nasıl bir koridor oğlum? Backrooms gibi de etraf sarı ya duvarlar. Şunu açmamız lazım. Hop. Buranın ışığı hangisi ya? Hah. Bu ne? Anlamadım. Burada yine bir şeker var. Çıkamıyoruz. <clears throat> Ananı sikeyim. Ya Allah Allah. İlaç var. Ananı Allah Allah. Ne yapıyorsun lan? Gitmiyor da ha. Normal jumpscare dedin gider yani. Tamam. Süte ihtiyacım var diyor. Süt nerede abicim? Bulalım hemen. Ananı... Ha, çorap. Tamam. Bunu istiyordu bizden oyun. Anan... Ya gel lan. Allah Allah. Ha, bunun içine mi atacağım? Dur bakayım. Bu da bunu halledeceğiz. Dur lan, dur dur. Tamam. Bunu şimdi koyacağım buraya. Bum. Bir tane kaldı. O da süt muhtemelen. Hadi Allah'ım, korkuyorum. Ve bum. Tamam. Tamam. Ne olacak? 2 saat sonrası. Hadi bakalım. Yine kapı çalıyor. Ne oluyor abi ya? Aa, hediye var. Anan. Abi korkunç değildi bu ya. Bitti mi? Allah kahretsin, böyle oyun mu olur ya? Yaramaz son. Vay anasını. Demek ki birden fazla son var ama ben bu videoda yapmayacağım bunları. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle bir videoda 3 korku oyunu videoları isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. İyi günler.